Bu diferansiyel denklemin integral çarpanı y üzeri n ise. Bir kere bak, y üzeri n ise bunun integral çarpanı kime bağlı? Y'ye bağlı. Şimdi bir kere integral çarpanı kelimesini gördüğüm an, şuraya birinci yol diyorum. Aklıma ne gelecek hocalarım? Tam diferansiyel gelecek. İntegral çarpanını gördüğümüz an aklımıza tam diferansiyel gelecek. Şuraya ne diyorduk? M diyorduk. Buraya ne diyorduk? N diyorduk. M'nin y'ye göre, burada x olduğuna göre olmayan kim? Y. Y'ye göre türevini alalım. Y'ye göre bunun türevini alırsanız ne olur? üç y kare e üzeri x mi olur? Şuna da n dedim. N'nin kime göre alacağım? X'e göre. Bunun x'e göre türevini alırsak iki y kare e üzeri x. Bakın gördünüz mü? Bunlar birbirine ne değil? Eşit değil. Dolayısıyla tam dif değil. Şimdi tam dif yapacak integral çarpanını arıyorum ya. Soruda da bana y üzeri n şeklinde bir integral çarpanı bul demiş. Yani y'ye bağlı bul demiş. O zaman geldim y'ye bağlı integral çarpanı bağıntısını yazıyorum. E üzeri y'ye bağlıysa sona y'li olan gelecek. Yani m'ye gelecek. O zaman başa kim gelecek? Nx. Aradaki eksi. Aşağıya ne yazıyordum? Sanki m'ler sadeleşip y kalacak gibi düşünüyordum. Bu şekilde yazıyordum. E'yi yazdık. Nx ne hocalarım? Bu. iki y kare e üzeri x. Eksi my ne? üç y kare e üzeri x. M ne hocalarım? M şuradaki ifade. Y küp e üzeri x. Y küp e üzeri x. iki y kare e üzeri x'ten eksi üç y kare e üzeri x çıkarsa ne olur hocalarım? Eksi y kare e üzeri x olur. Aşağısı da y küp e üzeri x. Şu arkadaşlar gider. E üzeri eksi bir bölü y kalır. Bu da e üzeri eksi ln y yapar. Bunu da buraya atarsanız e üzeri ln y tepesinde eksi bir. Bu da y üzeri eksi bir. Demek ki y'ye bağlı integral çarpanın y üzeri eksi bir şeklinde olduğuna göre buradaki n değerinin ne olması lazım? Eksi bir. Şimdi eğer formülü aklınızda tutarsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Tamam mı? İntegral çarpanının formülü aklımdaysa bu şekilde yaparım. Hocam integral çarpanının formülünü unuttum. Şimdi ikinci yol. Burayı siliyorum hocalarım. Alanım dar olduğu için tekrar buraya yazıyorum. Bu sefer ikinci yol. Sınava girdim, formülü de unuttum. Şimdi bakın, integral çarpanındaki amaç tam dif yapmak değil mi? Evet. O zaman ben burayı y üzeri n ile çarptığımda ne oluyor bu denklem? Tam dif hale geliyor. O zaman y üzeri n ile çarpıyorum. Çarparken ama adaletli oluyorum. Hak yemiyorum. İki tarafı da y üzeri n ile çarpacağım. Bak birincisini y üzeri n ile çarparsam y üzeri n artı üç E üzeri x dx. İkincisini y üzeri n ile çarparsam iki tane y üzeri n artı iki e üzeri x eksi y üzeri n artı üç. Bu da dy mi oldu? Şimdi artık bu integral çarpanıyla çarptığıma göre buranın tam dif olmuş olması lazım. Tam dif ise buranın y'ye göre türeviyle buranın x'e göre türevi birbirine eşit çıkacak. Bak y'ye göre türevini aldım. N artı üç y üzeri n artı iki e üzeri x. Buranın da x'e göre türevini alıyorum hocalarım. iki tane y n artı iki e üzeri x. X'e göre türev aldığımda bu gitti. E üzeri x, e üzeri x. N artı iki, n artı iki. O zaman şunların n artı üç dediğim ifadenin ikiye eşit olması lazım. N de buradan kaç çıkar hocalarım? Eksi bir. Yine eksi biri buldum. Formülü unutursan diyeceğim ki integral çarpanıyla çarptığım zaman ifade tam dif hale gelir. Buradan yapacağım. Formül aklımdaysa da formülden direkt sonuca ulaşırım. Tamam. Ama unutmayın, integral çarpanı deyince, görünce aklıma tam dif gelecek. Şimdi ne demiş? Bakın sınav sorusu. K bir gerçel sayı olmak üzere mü x, mü x, e üzeri kx fonksiyonu bunun bir integral çarpanıymış. Bir kere şurayı bir düzenleyelim hocalarım. Y'yi dağıtırsak y kare eksi üç x y artı üç y ne burası? Dx artı, siz göremiyorsanız şuraya da yazayım bir de, ben de göremiyorum çünkü. üç x eksi iki y dy. Zannımca böyle eşittir sıfır. Şimdi hocalarım bir kere bak. Bu kime bağlı? X'e bağlı. Demek ki ben x'e bağlı bir integral çarpanı arıyorum. Yine iki yoldan da yapacağım. Şu birinci yol formülde. İntegral çarpanı bağıntısını hatırladığınızı varsayarsak. Şimdi şuraya ne diyeceğim? M. Şuraya ne diyeceğim? N. M'nin kime göre? Y'ye göre. M'nin y'ye göre alırsanız ne olur hocalarım? iki y eksi üç x artı üç olur. üçe bak. Heh, oldu. N'nin x'e göre alırsanız bu da üç olur. Şimdi ben eğer x'e bağlı integral çarpanı arıyorsam e'nin tepesine geldim. M'ye x'li olan neyse onu sona yazacağım. Nx bölü n. Şuradaki m'ye n'ye çok takılmayın. Ben hep birinciye m diyorum, ikinciye n diyorum. Olmayanı da altına yazıyorum. Yani şunlar o oraya geldi, bu buraya geldiden ziyade şunu unutmayın. X'e bağlı arıyorsak x sonda olacak. Y'ye bağlı arıyorsak y sonda olacak. Şimdi geldik buraya. E üzeri my bu. Nx de bu. Bunları çıkartırsam üçler gider. iki y eksi üç x mi kalır hocalarım?
Aşağıya da n'yi yazacağım. N dediğimde bu değil mi? üç x eksi iki y. Kime bağlı arıyordum ben? X'e bağlı. O zaman buranın dx'e göre integralini alacağım. Şunlar birbirinin ters işaretlisi. O zaman ne olur burası? E üzeri eksi bir dx. Yani e üzeri eksi x mi olur? Ha, o zaman benim integral çarpanım e üzeri eksi x şeklinde olacak. E bu da e üzeri kx şeklinde verilmiş. O zaman k değerimin ne olması gerekiyor hocalarım? Eksi bir. K'yı eksi bir olarak buldum. Bak nereden buldum? İntegral çarpanının bağıntısı aklımdaydı, oradan yaptım. Şimdi sınava girdin, bağıntıyı unuttun. O zaman ne yapacağım? Diyeceğim ki integral çarpanında amaç denklemi tam dif yapmak. Demek ki ben e üzeri kx ile çarparsam denklem tam dif hale geliyor. Yani burası ne olacak? E üzeri kx y kare eksi üç x y e üzeri kx artı üç e üzeri kx y. Diğer tarafta şurada tabii dx var. üç x e üzeri kx eksi iki y e üzeri kx. Dedim ki artık bu denklem tam diferansiyel. Yani şu kısmın y'ye göre, bu kısmın da x'e göre türevinin birbirine eşit çıkması lazım. Y'ye göre alırsam e üzeri kx sabit duruyor. E üzeri kx iki y. Y'ye göre alırsam e üzeri kx'ler sabit duruyor. İşte eksi üç x e üzeri kx. Y'ye göre alırsak üç e üzeri kx. Bu tarafta da kime göre alacağız? X'e göre alacağız. İşte çarpımın türevi falan, bunları birbirine eşitleyeceksiniz. Yine bulacaksınız. Tamam mı? Yapmıyorum artık buradan. Ne yapacağınızı anladığınızı düşünüyorum. Çarpıyorsunuz şununla, integral çarpanıyla. Tam dif olduğu için bu tarafın y'ye göre, bu tarafın x'e göre türevini alıyorsunuz. Ama x'e ve y'ye bağlı integral çarpanları çok zor olmadığı için hocalarım bunları aklınızda tutarsanız bence daha hızlı yaparsınız soruları. Şimdi mesela bu sefer integral çarpanını sormuş, yine kime bağlı sormuş? Y'ye bağlı sormuş. Ben yine birincisine m dedim. İkincisine n dedim. M'nin x'e göre, pardon x var yanında, m'nin y'ye göre. M'nin y'ye göre alırsam ne çıkar hocalarım? E üzeri x. N'nin kime göre alacağım? X'e göre. Önündeki eksiği dağıtırsak bu da eksi e üzeri x mi olacak? Güzel. Kime bağlı arıyordum integral çarpanını? Y'ye. O zaman ne diyeceğim? Nx eksi my bölü m mi diyeceğim? Nx eksi e üzeri x Bir de buradan geldi. Eksi iki tane e üzeri x bölü m. M ne hocalarım? Bak m dediğim bu. Y e üzeri x. Bu e üzeri x'ler sizlere ömür. Ne oldu? E üzeri eksi ikiyi de buraya aldım. bir bölü y. Bu ln y. E üzeri ln y üzeri eksi iki mi olur hocalarım? Evet. Burada da e ile ln y birbirini götürürse ne çıkar hocalarım buradan? Y üzeri eksi iki çıkar. Bu da y üzeri m şeklinde diyor. M'miz de kaç demek ki? Eksi ikiymiş. Bu diferansiyel denklemin integral çarpanı da buymuş. Şimdi bak mesela yandaki soru çok tehlikeli. Bu soru çıktığı yıl bütün arkadaşlar gördüğünde bunu lineer diferansiyel denklemin kalıbı zaten bu şu an lineer. Lineere göre integral çarpanı bulmuşlar ve patlamışlar. Öz şıklarda yok çünkü lineere göre integral çarpanı. İntegral çarpanını görünce aklıma ne gelecekmiş benim? Tam dif. Şimdi ama bu tam difin kalıbında yazılmamış. Onu biraz düzenleyelim. Şu x, şu dy bölü dx olarak yazdım. Şu vatandaşı da bu tarafa attım. iki y eksi beş x oldu. Karşısı sıfır oldu. Dx'i de buraya sallarsam x dy artı iki y eksi beş x dx eşittir sıfır oldu. Şimdi tam dif kalıbına benzettim. Şuraya m dedim hocalarım. Buraya n dedim. M'nin x'e göre aldığım bir. N'nin y'ye göre aldığım iki. Şimdi integral çarpanını x'e bağlı mı arayacağım, y'ye mi? Hemen şıklara bakacağım. Şıklardakilerin hepsi dikkat ederseniz kime bağlı? X'e bağlı. Ha, o zaman ben integral çarpanını kime bağlı arıyorum? X'e bağlı arıyorum. Dedim ki e üzeri x'e bağlı arıyorsam x'liği sona yazacağım. Yani mx'i sona yazacağım. O zaman ny eksi mx bölü m. Ny kaç? iki. Mx kaç? bir. iki eksi bir, bir. M neydi hocalarım? M de şu x. Bu e'nin tepesinde. E, e üzeri ln x mi oldu hocalarım? E üzeri ln x oldu. Bu da ne yapar? E üzeri ln x mi oldu? Bir yerde bir hata yaptık sanki. Ny kaçtı? Ny iki idi. Mx kaçtı? birdi. Tamam. ikiden bir çıktı. bir. Aşağısı m. M diye kime dedik? X'e. bir bölü x'in integrali ln x. Evet, doğru yapmışız. Tamam, bir sıkıntı yok. E üzeri ln x de neye eşit hocalarım? X'e eşit. Demek ki bu diferansiyel denklemin bir integral çarpanı x'miş. Tamam.
Şimdi devam ettik. Şunu da söyleyeyim hocalarım. Mesela şıklarda hem x'e bağlı hem y'ye bağlı bir şey var. Yani x'e bağlı da gözüküyor, y'ye bağlı da gözüküyor. Hangisi olduğunu bilemediniz. İlk önce şuna bakın. Kim paydaya gelirse integrali daha kolay alırım. Bak m mi paydaya gelirse n mi paydaya gelirse. Hangisi daha e, az terim içeriyorsa, hangisi daha sadeyse onu paydaya getirmeye çalışın. E burada da m'nin paydaya gelmesi daha mantıklı olduğu için x'e bağlı arıyormuşuz gibi düşünelim, tamam mı? Şimdi mesela kırk dördüncü soruya bir bakalım hocalarım. İntegral çarpanı arıyorum. Bak şıkların hepsi kime bağlı? X'e bağlı. Demek ki soru söylememiş ama ben x'e bağlı bir integral çarpanı arayacağım, tamam mı? Şimdi şurası m. Burası n. M'nin y'ye göre türevini aldınız, üç çıktı. N'nin x'e göre türevini aldınız. Burada görünmeyen bir var. Türevini sıfır. Şıklar x'e bağlı olduğundan x'e bağlı arıyorum. E üzeri x'e bağlı bulacaksam ne diyeceğim? My eksi nx bölü n mi diyeceğim? My kaç hocalarım? üç. Nx sıfır. E üzeri üç bölü n ne? N bir. Kime bağlı arıyorum? X'e bağlı. O zaman burada diferansiyel dx. E burası e üzeri ne olacak? üç dx'in integrali üç x. O zaman benim integral çarpanım e üzeri üç x şeklinde olacak sayın hocalarım. Hemen yanındaki soruya baktık. Bu da iki bin on altıda ilköğretim matematikte sorulmuştu. Fonksiyonlardan hangileri bir integral çarpanıdır? Şimdi bak, şu yalnız x'e bağlı. Bu yalnız y'ye bağlı. Şunları bulurum bağıntıda. X çarpı y'ye bağlı bir integral çarpanı formülü bilmiyorum. Burada ne yapacağım? Çarparak yapacağım. Bak ilk önce mü'yü üçü bulalım. Her tarafı bir bölü xy ile çarpayım. X bölü xy dy eksi y bölü xy dx. Şurada şu arkadaşlar gitti. Burada da bu arkadaşlar gitti. Dy bölü y eksi dx bölü x oldu. Burada kime göre türev alacağız hocalarım? Olmayan harf ne? X. X'e göre türev alırsam sabitin türevinden sıfır. Burada kime göre türev alacağım? Y'ye göre. E, y yok. Sabitin türevinden sıfır sağladı. Demek ki bu bir integral çarpanı. Tam dif yaptı. Değil mi? Tam dif yaptı. Bunun bağıntısını bilmiyordum. Bağıntısını bilmediklerinizde ne yapacaksınız? İfadeyi bu integral çarpanıyla çarpacaksınız. Denklemi tam dif yapıyor mu yapmıyor mu ona bakacaksınız. Şimdi bunu buradan yaptık. Diğerlerinde ihtiyacım yok çünkü x'e ve y'ye bağlı olanların bağıntısını biliyordum. Bak buraya ne diyordum?
M. Buraya ne diyordum? N. M'nin x'e göre türevini alırsanız bir. N'nin y'ye göre türevini alırsanız eksi bir önündeki katsayı ile beraber. X'e bağlı arıyorsam e üzeri ny eksi mx bölü aşağıya ne yazacağım? Ne ile bitmiş? M ile bitmiş. M yazacağım. O zaman e üzeri ny eksi bir, my bir eksi iki bölü m ne hocalarım? X. Eksi ikiyi dışarıya alın. E üzeri eksi iki integral bir bölü x mi oldu? Şu bir bölü x ln x. Eksi ikiyi de ln x'in tepesine atarsanız e üzeri ln x üzeri eksi ikiden ne çıkar hocalarım? X üzeri eksi iki. Yani bir bölü x kare çıkar. Aha bakın burada da ne yazmış? bir bölü x kareyi yazmış. Şimdi bir de y'ye bağlıyı bulayım. Onu da şurada bulayım. Alanım dar. Y'ye bağlı arıyorsam e üzeri ne diyeceğim hocalarım? Mx eksi ny bölü n diyeceğim. Güzel. Bunu yazdık. Mx neydi hocalarım? bir. Ny neydi? Eksi bir yaptı artı bir. Artı bir. Aşağıya da n'i yazıyorum. N'im ne hocalarım? Eksi y. Dikkat. Eksi y. E bu da e üzeri eksi iki bölü y mi oldu? E biraz öncekinin aynısı. O zaman buradan da ne gelecek? bir bölü y kare gelecek değil mi? Alayım mı integrali bakın. Şu eksi ikiyi başa attık. Eksi iki. bir bölü y oldu. bir bölü y ln y. E üzeri eksi ikiyi de ln y'nin tepesine atarsak bu hale gelir. E ile ln birbirini götürürse y üzeri eksi iki gelir. O da bir bölü bir bölü y kare. Bu da integral çarpan. Demek ki bakın bu üçü de bu diferansiyel denklem için birer integral çarpanı. Zaten ne dedim? Bir diferansiyel denklemi tam dif yapan birden fazla integral çarpanı olabilir. Bakın bunların üçü de bu diferansiyel denklemi ne yaptı? Tam diferansiyel hale getirdi. Evet. Bu da tamam. Şimdi iki sorumuz var. İlk önce bir kırk altıyı yapalım. Mesela demiş ki bunun integral çarpanı bu demiş. E bu integral çarpanıysa çarptığım zaman diferansiyel denklemi ne yapması lazım? Tam dif yapması lazım. O zaman her tarafı x üzeri eksi iki, y üzeri eksi iki ile çarpıyorum. Bak bununla çarpıyorum. X üzeri eksi iki, y üzeri eksi iki ne yapar? X yapar. Y'ler gider. Artı. Burayla çarpıyorum. iki duruyor. X'ler gitti. Y kaldı. Burası hocalarım ne? Dx. Geldik bu tarafa.
Bununla çarptım bunu. X kareler gitti. Y yaptı. Burayla çarptık. X kare gitti. Ee, bir tane x kaldı. Y kare gitti. Yani eksi mx oldu. Değil mi? Eksi mx. Burası da ne? Dy eşittir sıfır. Şimdi bu integral çarpanıysa bununla çarptığımda diferansiyel denklemi tam dif yapması lazım. Tam diflik testi neydi? Bak buranın kime göre? Burada olmayan harf kim? Y. Y'ye göre türevini aldım iki. Burada olmayan harf ne? X. X'e göre türevini aldım. Eksi m. Eksi m'nin iki olabilmesi için m'nin ne olması gerekiyor hocalarım? M'nin eksi iki olması gerekiyor. Doğru cevabımız B seçeneği. Şimdi yukarıdakine bakalım. Yukarıdakinin işlemi biraz daha fazla. Şimdi ne demiş? Bu sefer de bunun integral çarpanı buymuş. Yine aynı şeyi yapacağım. Demek ki bununla çarptığımda denklem tam dif hale geliyor. Bak çarpıyorum. Y çarpı x kare artı y kare üzeri n. Yanında ne var? Dx artı x kare artı y kare eksi x çarpı x kare artı y kare üzeri n. Bunun yanında ne var? Dy. Her tarafı integral çarpanı olan x kare artı y kare üzeri n ile çarptım. Çarptıktan sonra eğer bu integral çarpanıysa denklem tam dif hale geldi. O zaman birincinin kime göre? Y'ye göre diferansiyelini alacağım. Şuraya m dedim. Bunun y'ye göre. İkincinin kime göre hocalarım? İkincinin de x'e göre. Ve bunları birbirine eşitleyeceğim. Şimdi bak m'nin y'ye göre alıyorum. Çarpım durumunda birincinin türevi bir çarpı ikinci artı y kare n. Artı ikincinin türevi n çarpı x kare artı y kare üzeri n eksi bir çarpı içerinin y'ye göre türevi iki y çarpı birinci. Bak birincinin türevi bir çarpı ikinci artı ikincinin türevi en başa geldi, dereceyi bir azalttım. İçinin türevi çarpı birinci. Bu bu kısımdan gelen m'ye. Şimdi diğer taraftan da nx. Bu sefer x'e göre. Birincinin x'e göre türevi nedir hocalarım? iki x eksi bir çarpı ikinci. X kare artı y kare üzeri n. İkincinin e, x'e göre türevi n çarpı x kare artı y kare üzeri n eksi bir çarpı içinin türevi iki x çarpı birinci. X kare artı y kare eksi x oldu hocalarım. Şimdi ne yapacağız? Bu ifadeyi düzenleyeceğiz. Nasıl düzenleyeceğiz? Paranteze alalım. Paranteze alalım. Nasıl paranteze alalım? Şurayı yukarıyı X kare artı y kare üzeri n eksi bir parantezine alayım. O zaman şuradan bir tane x kare artı y kare gelir. Bu kısım gitti. Buradan ne gelir? iki y kare, bir de başında n var. iki n y kare gelir. Doğru mu hocalar? Benzer şekilde aşağıyı da ne parantezine alalım? Şurayı bir sileyim. Bu biraz işlem hammallığı. He. Sırf işlem için sormuşlar. Şurayı yine x kare artı y kare üzeri n eksi bir parantezine alacağız. X kare artı y kare n eksi bir parantezine alınca buradan iki x eksi bir çarpı iki x eksi bir çarpı, hatta şurayı şöyle yazsam daha mı kolay olurdu ya? Burayı n'li paranteze mi alsak? Neyse aldık artık. Buradan devam edeyim. iki x eksi bir çarpı x kare artı y kare geldi. Artı şu ifade gittiğine göre buradan da iki x n çarpı x kare artı y kare eksi x gelir. Doğru mu sayın hocalar? Bu ifade de böyle. Şimdi şunların ikisinde de şunlar var. Bunlar birbirine eşit. O zaman şu karşısındaki ifadelerin de eşit olması lazım. Şurayı dağıtacağız artık. Dağıttığımız zaman buradan küplü bir şey gelecek. Şuradan da küplü bir şey gelecek. N'i mi arıyoruz? Evet. Şuradan bakın ne gelecek? iki tane x'in küpü. Buradan ne gelecek? X küplü başka bir şey gelir mi? Buradan gelmez. Şuradan x küplü ne gelir? iki tane x küp n gelir hocalarım. Başka da buradan x küplü bir şey gelmez. iki x küp parantezine alırsanız n artı bir mi gelir? E karşı tarafta, yani eşit olduğu tarafta x küplü bir şey var mı? Yok. O zaman bunun sıfır olması lazım. N artı birin sıfır olması için de n değerinin ne olması gerekiyor sayın hocalarım? Eksi bir olması gerekiyor. Dediğim gibi bu biraz işlem yaptırmak için sorulmuş. Yani çok sınav formatında da uygun bir soru değil aslına bakarsınız. Evet, böylelikle integral çarpanı kısmını da bitirmiş olduk sayın hocalarım. Bir başka derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.